Evet arkadaşlar, ilk defa düzgün bir oyun oynuyoruz. P U B G, yay. <laughs> Evet, şimdi eğlence modu girdim. Ee, işte anladınız siz. Eğlence modu girdim şimdilik. Normal maçta gireceğim ileride. Yani ne diyebilirim? Her zaman dediğim gibi. Adam yok. Abone ol, adam ol. Hadi bakayım, başladı maç. Hmm. Başladı mı kardeşim? Başladı mı kardeşim? Kardeşim başlamış kardeşim. Ne oluyor lan? Bana keleş mi var aynen. Bir de şunu ver. Ah, güzel. Tamam, bunda lazer var değil mi? Lazer var bunda. Tamam, yürü. Ve şuradan da biraz mermi alalım. Güzel. Hadi gidelim. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun sen? Oğlum bu niye ölmüyor? Ölür müsün? Beyefendi. Kafasını sıkı. Hmm. Abi çekil. Allah'ın cezası. Biraz mermi alalım. Acil durumda kalmayalım. Ama mermim bitiyor. Çekil lan. Çekil lan. Oraya ben geçeceğim. Lan nereye açıyorum ben? Allah'ım. Allah'ım. Ya gerizekalı beni blokladı. Bahanelerim <laughs> sıralanıyor şu anda. Mermiyi aslan... Ölüm. Severim seni. Şuradan gelecek. Allah! Aa! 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 Ya oğlum ben dürbüncüyüm. Dürbün sekerim. Sekerim bak ama. Severim doğrusu. Ölüyor mu canım? Geber o zaman. Allah baba geldi. Gel lan buraya. Cellat. Niye cellat dedim yine bilmiyorum. Oğlum çok sakin ol abi.
Hmm, öcümü aldı o arkadaşım. Takım arkadaşım, arkadaşım değil. Çok sekiyor. Ben keleşime geri dönüyorum. Arkadaş çocuğu ölmez. Adam tek attı lan. Ne var senin elinde? A, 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 W P var galiba. Ne seksiniz? Oğlum herkes çalışıyor.
The red team is in the lead.
Ya oğlum ya, şu kadarcık canı kaldı. Canına bak. Yürü lan. Yürü. Bastırın, bastırın, bastırın gidin. Bastırın, bastırın, bastırın gidin. Bastırın, bastırın, bastırın gidin. Bastırın, bastırın, bastırın gidin lan buradan. Sizi istemiyoruz lan burada. Ya o tuzaktı aşk. Aşk. Çıkartmak yok mu? Burada birisi var. Lan! Ya oğlum. Aşkım. Ah rahat diyeyim. Ay, yakında kendimin videosunu atacağım. Hep uyuyor ya. Bak yirmi dört saat ya bir gün. üç saatini bizimle geçiriyor. iki saatini oyun oynayarak, diğer kalanını da oyun oynayarak.
Killing spree for the red team.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Çalat. Gel. Tamam.
The red team is heading to a perfect win. The red team's streak has just been terminated.
Kaçtı zaten. Ay kardeşim. Benim mermim dolmuş. Ya oğlum bir öyle bir kaçtı ki. Yıl iki bin yirmi birin en iyi, iyi kaçması diye paylaşırım bunu vallahi. Güzel. Oğlum, ooo dibimde ne yapıyorsun? Gerizekalı. Ne yapıyorsun? Ha, bitmiş oyun. <laughs> Paylaşmam gerek.
Dur bunu paylaşmam gerek. YouTube'da bunu paylaşacağım. Şey diyeceğim. <laughs> Dur neydi? Şey diyeceğim. Hikaye kısmı var ya, oraya koyacağım. Şey diyeceğim oraya da. Ee, şey rekoru. En az kill alma rekoru işte bu. Ay. Bu maçımız daha var mı? Var bence. Hadi bakalım. Başla. Ay, anam. Bunu da ekleyebilirsiniz. I D modu yazıyor. Nişan yardımı yüksek hafif oda. Hmm. Hmm. Hiçbir şey bilmiyorum ayarladım. Evet. Hadi buldu ya. Ha, buldu. Demek ki ağlamak gerekiyormuş. Hmm. Allah Allah Allah. Hadi lan. Baş yapma aslan parçası. Bana keleşimi ver yeter. Keleş diğer taraftaydı. Bana keleşimi ver yeter. A K M nice. Mermileri de al. Hayır, silah oraya koyup mermileri niye buraya koyuyorsun? Mantık yani. Ee, çantaya gir. Şu dürbünleri değiştir. Tamamdır. Hadi bakalım. Hadi bakalım, geldik mekana.
Team match. Let's go.
Let's go.
Aa, sprey mi varmış lan? Yokmuş benim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum sinek yakalıyor gibi hissediyorum.
The blue team has scored for the first time.
<laughs> Çok güzel. Çaldı bu arada. Oy oğlum ya. Dur bir. Dur lan. Gerizekalı. Kendine bomba atma. Aş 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 aş. Aş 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 aş. Aş aş aş. Hmm, hadi bakalım. Başlıyoruz. Hadi bakayım, geldik yine mekana. Bunu al geri gönder. Kardeşim yine gönder. Patlat Dudu. Yok yat bir yere amca. Mekana ölüyoruz bir anda. Dün dün. Ee, tekrardan şeyleri değiştirelim be. Hmm, bakalım bunu lazerle nasıl oynayacağım. Ulan bunu değil. Ben lazer... Bu niye hala böyle? Lan oğlum <laughs> lan. Ee, bin I Q P U B G oynamak. Neredesin lan? Neredesin lan? Hı. Ay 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 ay. Hadi bakayım, çaldım. Terminator. Aa, bomba geliyor. Mermiler nereye gitti oğlum? Hmm. Nerede, orada mı? Ya yeter, korkanın çocuğu olmaz ya. Benim çocuğum olmayacak ya. Ya bir dur ya. Korkunç. Ne? Hı hı. Dur bakalım. Ay seni bombana var ya. Götüne.
Free for the blue team.
Hepimiz bir araya koşarız bir yerde. Oh, kendimi öldürdüm. Hmm, kendimi öldürdüm ya. Mükemmel. Ay anam.
The blue team's streak has just been put to an end.
The blue team is in the lead.
Terminator diyor ya. Çalıcı dese daha güzel olur. Ay shit. Ya. Oha. Ya seni bak. Yeter lan artık. Keleşi götünüze sokacağım o kele. Şu dipçiğini. Dipçik neresi bilmiyorum. Anamlayı biliyorum. Gel lan buraya. Evet siz görmediniz de ben bombayı. Ya bomba nerede götüne? Mükemmel bir vuruştu. Dur lan. Aa! Lan! Dur. Şunu şuraya.
Marked a location.
Aa, ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
<laughs> Mükemmel oldu. Tamam, bu çocukluk halimde.
Killing spree for the blue team!
Mavi time. Ben mavi göremiyorum. Dur bir kardeş.
The blue team's streak has just been put to an end.
Dur bir kardeş. dokuz. Aa! dört iki çok sekiyor. Hı, şurada birisi vardı sanki.
The red team doesn't have a lot of time left.
Allah. dört leş kaldı, hadi ya alırız. Allah'ım ya senin bombanı. Şimdi yani. Yani ne yapsınlar bombanı? Oğlum ben bomba atana kadar iki yıl geçiyor. iki yılda.
Blue team victory.
<laughs> Yeah boy.
Ee, bu, bu mu lan? Hadi çık, boş yapma aslan. Neyse cigerler. Her zaman dediğim gibi ne? Adam ol, abone ol. Bitti. Bay bay. Hadi bakayım. yedi seviyede olduk B B.